Selam dostlar. Bu hafta sizinle kendini yalnız hissetmek üzerine biraz sohbet edeceğiz. Bu konu birçoğumuzun zaman zaman hissettiği ve üzerinde düşündüğü bir durum. O zaman hadi sıcak bir çay ya da kahve alın ve bu samimi sohbete katılın. İlk olarak yalnızlık ve kendinle olma isteği arasındaki farkı konuşalım. Yalnızlık genellikle zorunlu olarak yalnız kaldığımızda hissettiğimiz bir durumdur. Ancak kendinle olma isteği bilinçli olarak seçtiğimiz kendimize zaman ayırma ve içsel dünyamızı keşfetme arzusudur. Peki bu ikisi arasındaki farkı nasıl anlarız? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Birçoğumuz yalnız kalmaktan korkarız. Bunun nedeni sosyal varlıklar olarak diğer insanlarla bağlantı kurma ihtiyacımız olabilir. Ancak yalnız kalmak bazen en büyük güç kaynağımız olabilir. Kendi düşüncelerimizle baş başa kaldığımızda kendimizi daha iyi tanır ve içsel gücümüzü keşfederiz. Kendinle zaman geçirmek birçok açıdan faydalıdır. Öncelikle kendine zaman ayırmak, stres seviyelerini düşürür ve zihinsel sağlığı iyileştirir. Aynı zamanda yaratıcı düşünmeyi teşvik eder ve problem çözme yeteneklerini geliştirir. Bu sadece kendinle olmanın ne kadar değerli olduğunu gösterir. Yalnız olmayı seçtiğinizde bunu nasıl keyifli hale getirebilirsiniz? İlgili alanlarınızı keşfedin, yeni hobiler edinin veya uzun zamandır okumak istediğiniz kitapları okuyun. Yalnız zamanlar kendinize yatırım yapmanın harika bir yoludur. Bunu iyi değerlendirin. Ayrıca bu zamanlarda meditasyon yaparak veya doğada yürüyüşe çıkarak iç huzurunuzu arttırabilirsiniz. Elbette kendinle zaman geçirmenin yanı sıra sosyal bağlantılar da önemlidir. Sağlıklı bir denge kurmak hem kendinle zaman geçirmenin hem de sevdiklerinle birlikte olmanın en iyi yoludur. İhtiyaç duyduğunuzda yardım istemekten çekinmeyin ve sosyal ağınızı güçlü tutun. Bugün sizlerle kendinle zaman geçirmenin ne kadar önemli ve değerli olduğunu konuştuk. Umarım bu sohbet size yalnız zamanlarınızda daha fazla keyif almanız için ilham verir. Kendinize iyi bakın, kendinizi sevin ve her zaman kendinize güvenin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.